Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 20 Mart 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Kıbrıs tampon bölgede Güneş Santrali kurulumuna yeşil ışık. İsviçre'nin Cenevre kentinde düzenlenen Kıbrıs görüşmelerinde güven artırıcı önlemler kapsamında 8 yılın ardından ilk kez bazı konularda uzlaşma sağlandı. Uzlaşma sağlanan konular arasında Kıbrıs'ın iki yakasını ayıran tampon bölgede yeni bir güneş enerjisi santrali inşa etme planları da bulunuyor. Yurt dışında enerji üretim maliyeti Şubat'ta artışta hız kesti. Türkiye İstatistik Kurumu yurt dışında enerji üretim maliyeti verilerini açıkladı. Verilere göre maliyetler Şubat'ta bir önceki aya göre %1,31 artarken bir önceki yıla göre %2,41 arttı. Rüzgar enerjisi sektörü gençler için umut verici. Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği Genel Sekreteri İskender Kökey, sektördeki gelişmeleri Enerji Günlüğü'ne değerlendirdi, dinliyoruz.
Geçen seneye göre tabii ki bu sene Türkiye'nin ihracata dayalı sanayisi, insan gücüne dayalı sanayisi son derece zor bir dönemeçten geçiyor. Kapanan fabrikalarımız var çünkü ihracatta rekabet etmekte güçlük çeken sanayi tesislerimiz var. Ama bu günlük, anlık iniş çıkışların orta uzun vadeli gelecekteki etkilerinin sınırlı olacağı kanısındayım. Dolayısıyla sanayicilerimiz gözüyle de bu zor dönemeçte ayakta kalabilip yoluna devam edebilen sanayicilerimiz için umut verici gelecek hala önümüzde duruyor diye düşünüyorum.
TÜREB Genel Sekreteri Kökey'e göre siyasi veya ekonomik çalkantılara rağmen rüzgar sektörünün önü çok açık. NASA Tarım, Eskişehir'de sera ısıtması için yürüttüğü jeotermal kaynak arama çalışmalarını genişletecek. Şirket 9,6 milyon TL yatırımla mevcut 25 sondaj kuyusuna ilave 4 sondaj kuyusu daha açacak. Boreas Enerji, Edirne'de 10 türbinle işletilmekte olan Boreas 1 NS RES'in kapasitesine bir türbin ekleyip 7 megawatt artırarak 37,9 megawatt'a çıkaracak. Projenin maliyeti 217 milyon liranın üzerinde hesaplanıyor. Suriye ile elektrik ticareti için başvurular başladı. EPDK, Suriye ile Reyhanlı Afrin Enterkonneksiyon hattı üzerinden elektrik ithalatı ve ihracatı yapmak için başvuruların 1 Nisan 2025 tarihine kadar yapılabileceğini açıkladı. Trump'tan kömür hamlesi. Göreve geldiği andan itibaren fosil yakıt üretimini artırma yönünde adımlar atan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, ekibine derhal kömürle enerji üretmeye başlama yetkisi verdi. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Sivas'ta güneş enerji santrali kuracak. 2 milyar 867 milyon lira yatırımla kurulacak 118 megawattlık santral TCDD'nin elektrik ihtiyacını karşılamak için kullanılacak.
Azerbaycan, İsrail sularında doğalgaz arayacak. Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi SOCAR, İngiltere merkezli BP ve İsrail'in NewMed Enerji'den oluşan bir konsorsiyum, İsrail'in münhasır ekonomik bölgesindeki sularda doğalgaz arama faaliyetleri yürütecek. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları durgun bir gün geçiriyor. Piyasalarda Brent'in varili 71 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 67 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 21 Mart 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2540 lira 73 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 18-19 aralığı için 3000 lira, minimum fiyatı saat 13-14 dilimi için 1594 lira 98 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.